Sende çıkmış oğlum Müco.
Şu an silah çıkan kişiden bir tane ot var.
Ha, ben de içiciyim.
Ota el koydum.
Silahım ver amirim şeyim ama silahım verdiniz mi?
Siz bir şöyle biraz geride kalır mısınız?
Tabii ki.
Beyazlı arkadaşta hiçbir şey yok.
Lan silahım gitti ya.
Baktım ben. Yemeğin dışında hiçbir şey yok. Telefon.
Şu arkadaş.
Adama komiser silahımı verse bari ya.
Hı. Kimden o ruhsatsız silah çıkan?
Amirim ruhsatlı. Ruhsatlı amirim.
Şu siyahlı arkadaş.
Ruhsatlı amirim ruhsatlı.
Ee, adın ne senin?
Ters omucu.
Terso Müco.
Evet amirim.
Bekle bakayım sistemden.
Tamam amirim. E,
Ar a- aracı yaslanın hepiniz.
Yaslanın yaslanın yaslanın.
Yaslanın lan, müdürümü ikiletmeyin.
Terso Müco. Bakayım ben.
Müdürüm yeni mi atandı acaba amirim?
tamam amirim.
Müdür var ya.
Aa, Cüneyt amirim nerede?
Müdür yardımcısıydı. Ee, müdür tayin olunca müdür oldu.
Ha, Cüneyt müdürüm yok değil mi?
Yok, o tayin oldu.
Nereye?
Aa müdürüm tayin mi oldu?
O başka şehre tayin çıktı onun.
Eyvah eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Müdürüm siz bizi tanıyorsunuz ama değil mi? Bak bizde sıkıntı yok biliyorsunuz.
Yok yok, tanırım ben ya Cino'ya, ayıp.
Eyvallah saygılar
E,
Size şu...
amirim.
Cino gideceğiz helikopter helikopterle oyun oynayacağız diye bizi getirdin buraya var ya başımıza gelenlere bak ya.
Vallahi billahi.
Güvenlik güçlerine zorluk çıkartmayın arkadaşlar. Her şey vatanımız için.
Komiserim bu arada size şarkı söyleyeyim mi?
Yok yok, söyleme.
Silah ruhsatı gözükmüyor.
Ben rap yapıyorum.
A- nasıl amirim göbek adım M.
Gözükmüyor değil mi müdür?
Aktürk olabilir mi?
Ee, tekrar tam adını söyle bana.
Araca yaslanmaya devam et.
Adını soyadın.
Araca yaslanmaya
Aracı
İsterseniz kimlik de
devam et.
yaslanın.
verebilirim amirim. Ters omucu veriyorum amirim.
Aynen kimliğini bir ver öyle bakayım.
Müco Çinçinli.
Bir telefon geldi. Bir bakayım efendim.
Ha, Çin Çinli desene soyadın.
Arkadaşlar şu
Müco Çinçinli.
Tamam ruhsatın var.
anda çevirmedeyiz.
Evet amirim.
Polis bizi çevirdi.
Ya biz sadece muhabbete geldiydik öyle.
Şey diyor. Müsaade veriyoruz. Kapat hele hadi.
Ama burası kenevir toplama yeri.
Ya bu Çin Çin'i Cino var ya amirim laftan anlamıyor. Valla şu diyor ki ben diyor helikoptere binmek istiyorum diyor.
Müdürüm. Müdürüm.
Hı.
Getirdi bizi zorla ya.
Bir söz hakkı alabilir miyim?
Arabaya yaslanmaya devam edin arkadaşlar. Siyah beyazlı o. Arabaya yaslanmaya
Söz hakkı, söz hakkı
Özür
devam edin.
alamadım.
dilerim, özür dilerim amirim.
Söz hakkı alamadım.
Tamam arkadaşlara e, herhangi bir işlem uygulanmayalım.
Korkma lan.
Silahına el koyduk mu arkadaşım?
Evet koyduk müdürüm. Otuna da el koydum. Bir ot çıktı.
Üstüne ot çıktı mı silahının?
Evet.
Ot, ot mu çıktı?
Bir ot çıktı.
Hmm. Evet bir tane ot çıkmış.
Amirim ya bazen bazen şu an elimi indirebilir miyim?
Hı.
Konuşabilir miyim yalnız?
Hı.
Amirim ya bazen stresli günlerinde bir tane içiyorum. Bir tane zaten içiciyim yani.
Müdürüm ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
İçimde kalacak bak. Müdürüm geç kalıyoruz.
Hı. Söyle. Nereye?
Arka hizamda üç yüz metre ileride adamlar bagaja şey dolduruyordu. Paket dolduruyordu. Haberiniz olsun. Orada transfer yapıyorlardı. Siz bizden vakit kaybederken onlar orada işi götürüyor. Haberiniz olsun. Ben söyleyeyim.
Tam nerede?
Yalancı lan.
Şuradan düz git.
Nerede?
Hı.
Şu tarafta amirim. iki yüz üç yüz metre ileride arabalar şey yapıyordu. Takas yapıyorlardı. Ya gittiler ya gitmediler.
Hı. Neyse Müco, e, silahını geri verin Müco'nun.
Efendim abi. Teşekkür ederim amirim.
Tamam müdürüm.
Bir daha görürsem silahına doğru satın el koyarım, haberin olsun.
Siz gelin benimle.
Arkadaşları bırakalım.
Amirim hiç daha kullanmadım.
Evet.
Bir mermi bile atmadım. Barut testi yapabilirsiniz.
Beyefendi gelin benimle.
Beyler bir de şey söyleyeceğim.
Tamam amirim.
E, o arabayla buraya hani spor bir araba. Burası da bir dağlık bir alan ya, ona dikkat edin.
Beyler e, yaklaşmayalım bir saniye. Sizde kaç mermi vardı?
iki yüz seksen amirim.
Cüneyt
Zaten geçen gün iki bin mermi el koydunuz müdürüm. Bunlar ne olur gelsin.
Ne söylemesi lazım?
ben karakoldan gidersem dedi, benden sana bir gelen müdüre de ki dedi, ben
Teşekkür ederim amirim.
Hı.
Cüneyt müdürün e, emanetiyim.
Ne demek?
Sana
Tiz...
E,
baksınlar diye vasıtası var, haberin olsun müdürüm.
Tamam tamam neyse.
Benden söyleme.
Vallahi o
Gerisi, gerisi senin vicdanına kalmış.
<laughs>
Ben dilencilik yap
Müdürüm bizi severdi.
Geçmiş geçmişte kaldı kral, yapacak bir
Müdürüm bizi
ben dilencilik yapan
şey yok.
severdi.
bir adamım. Ee, aha şu, şu amirime sorabilirsin. Ben dilencilik yapan bir adamım.
müdürüm.
Bak, karakolun önünde dilencilik yaparım ben. Bir şey yapmam.
Ot, ot için bir şey yapalım mı?
Aa müdürüm bakın bizlere
Aha geldiler.
İkinci.
Amirim geldiler. Aha bunlar işte otçu.
Geri vereyim mi müdürüm?
Tamam. İn arabadan.
Transfer yapan bunlardır. Transfer yapan bunlardır.
Şu Ahmet var ya müdürüm, kel kafalı.
Bunlar bunlar.
Acayip otçu ya.
Arabaya yaslan, yaslan arabaya, ellerini kaldır.
Müdür gelsene.
Ya kanka.
Beyefendi arkanıza.
Polis arabasını çalalım mı? Aksiyon olsun.
Hayır.
Tamam beyler siz devam edin ama bir daha o
Tamam mı?
Tamam.
arabayla hani çıkmayın buraya.
Tam müdürüm.
Tamam amirim benim ara...
Hatta buraya hiç gelmeyin bence.
Tamam.
Bence de amirim.
Tamam.
Ara sıra içmeye geliyoruz o kadar.
Tamam.
Tamam amirim.
Hadi iyi günler.
Tamam.
İyi günler amirim.
Görüşürüz beyler.
Bu helikopteri çalmaya gidiyor. Fro. Fro.
Ey dayı.
Bu helikopteri almaya gidiyor Fro. Bak bak. Demedi deme Fro bu helikopteri almaya gidiyor.
<laughs> Dayı bu sakin sakin gidiyor. Dayı biz kaçalım bak.
Fro.
Biz onu alacak gibi yapalım, biz gidelim. Başı yanarsa onun yanına.
Fro bu gidiyor. Fro bu gidiyor.
Git git onun yanına git. Onun yanına git. Çek gö gö gözük orada.
Fro ne yapıyor?
Dayı.
Helikopteri çalayım mı?
Kanka bu banlanma sebebi olabilir ha.
A. <laughs>
Belki gerçek şeyde. Sen bilirsin ama. Ben izleyiciyim şu an. Sen izliyorsun. O da yemek yemem lazım. Binemez hak ya. Şey bu ne yapıyor bu ya? <laughs> Abi zor.
Kelepçe.
Ya zor. Ah. <laughs> Ya, Fro yine kucağına alsın seni kanka.
Cino.
Ne?
Git de helikopterin üstünde bir namaz kıl lan.
Yaklaş.
Git yaklaş.
<laughs> Ya yapmayın. O trollden ban yeriz ha.
Ah geliyor.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Beyler iyi misiniz beyler?
Beyler ne yapıyorsunuz?
Allahu Ekber.
Müdürüm güneş mi çarptı bunlara?
Lan, e, lan oğlum namaz kılıyorlarmış. Uzak uzak uzak.
Uzak uzak.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin.
Beyler biz gidelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah kabul etsin.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah kabul
etsin. Hadi bay.
Gözünden yaş geldi şerefsizin, gözünden yaş geldi ya. Aha.
Ana ölmüş, öteki ölmüş.
Ölmüş.
Helikoptere bineceğiz. Gelin gelin gelin.
Hadi bırak arabayı, koş.
<laughs> Ana vallahi korktum ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, ah,
Vallahi korktum ben hocam.
Salavat getir, salavat getir.
Ah, Ahmet'i bırakayım, Ahmet'i suya bırakayım mı?
Aman aman aman.
Müdürüm sen de, sen de en az Cüneyt müdürüm kadar iyi bir kalbe sahipsin. Allah razı olsun.
Ayaklarım üşüyor. Neden?
Allah razı olsun.
Ya Ahmetcan.
Elinde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bakın dersin şöyle.
Ananı avradını.
Aman aman Allah.
Ahmet'im, Ahmet'i kurtardım.
Ayağım.
Allah.
Ayağım.
Güzel güzel güzel. Tamam.
Ayağımı çarptı. Param yok.
Cenaze cenaze namazını kılalım mı?
Burada ne oldu?
Öldü mü?
Ahmetcan şey amirim, amirim
Fatiha'sını oku.
Ne oldu burada beyler?
şu kızıl saçlı arkadaş Ahmetcan'a silah sıktı, düşürdü.
Hayır hayır.
Harbi mi?
Kim?
Evet.
Ben mi?
Evet şu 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 Ş- şahitlerim var.
Arabadan
Ee,
What the fuck is going on my
Ben gördüm, evet sıktı.
Nerede gördünüz?
Bir dakika, şöyle bir kalp masajı yapayım.
Ben de gördüm.
Ot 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 yerinde. O orada ne arıyorlarsa hiç bilmiyoruz ama.
Allah Allah.
the fuck is going on?
Araçlarında ve üstlerinde bir şey çıkmadı ama biz oradayken.
Ha,
Ee, bir şey diyeceğim.
Ha, bilmiyorum abi.
Ben iftiradan, iftiradan ben arkadaşları davalık etmek istiyorum. Avukat var mı tanıdınız?
Ben Ahmetcan ben şüphe duydum sadece.
Tamam abi. Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Şüphe duydum Ahmetcan'cığım, şüphe duydum.
Dur oğlum sen nereden biliyorsun diye yalan söylüyorsun. Geç şuraya.
Şimdi beyler biz oradayken bu arkadaşların üstünü aradık.
Başım başım.
Hiçbir şey çıkmadı. Araçlarından da bir şey çıkmadı.
Memur bey.
Biz,
Yani öyle bir şey olması imkansız.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, ben üstüme atılan bu suçu yapsaydım belki de hapse girecektim ama şu anda e, affetmiyorum bu arkadaşları ve dava açmak istiyorum.
Sefacığım ben seni seviyorum. Ama şaka yaptım.
Avukat Tutabilir miyim? Tamam tamam.
Abi bana ne oldu ya? Birisi anlatacak mı?
Bir saniye can. Efendim Fro.
Gel, gel annen hastalandı. Çabuk çıkman lazım. Çabuk gel.
Kim hastalandı?
Hemen gel. Gel tamam ha. Seni kurtarmak için söyledim. Gel.
Tamam hallettiydim hallettiydim tamam. Yavşak azgala beni hapse attırıyordu ya.
Dayı, dayı şu malikan neredeyse parti oraya gidelim.
Telefondan yazın eğlen, eğlencenin konumunu atın diye.
Gir.
Buradan mı gireceğiz?
Aynen. Aşağıdan gel. Şuradan. Başla.
Dur, dur bekle. Oh yeah, çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range. Bizim tayfa beach beach.
Yeah, yeah.
Sizin tayfa rich rich.
Selamünaleyküm.
Oh yeah, çılgın genç.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Oo Cino Reis, mangalı seversin ha.
Mangal partisi veriyoruz dayımla.
Müco,
Efendim reis.
akşam musabaka var. Katılmak istiyor musunuz siz de?
Ya reis severler.
Yumruk yumruğa olacak. Kafes güreşi.
Tamam.
Efendim? Yedim yedim güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Katılım. Katılım.
Sen var ya yapıyorsun bu işi ha.
elli bin, Kazanan yüz elli bin alıyormuş.
Sana özel yaptım.
Oo.
elli bin vereceğiz, katılacağız.
Evet.
Dede eti miydi o?
Kedi eti değil mi?
Ne yapacağız?
Paranız yoksa
Sen de ondan mı yiyorsun?
Normal et o kadar.
Evet.
Cino'ya yaptığım teklifi yapabilirim size de.
Ne?
Ne?
elli bini ben sizin yerinize vereceğim.
Evet.
Evet.
Kazanırsanız siz elli bin.
Kaybederseniz elli k borç.
Tamam.
Kara deftere yazılır. elli k borç.
Aa, aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika ama
Kaybedersek
Hı.
e, borç demedi ki reis. Sen niye borç dedin oradan? Kanka ya.
Hibe, hibe mi?
Borç mu?
Kanka belki bana güveniyor bak. Ben sekiz yıllık lisanslı boksörüm. Reis hallederim ben.
Yani ben katılın diye uğraşıyorum.
Tamam, katılacağım.
Üçünüzden biri kazansa da yüz elli bin gelecek zaten.
Tamam. Biz anlaştık.
İyi, sen ne yaptın?
İyi valla, ne yapalım?
Gir de bir seni pataklasınlar.
Hadi ya.
Nerede olacak ki kafes dövüşü?
Ben daha yemedim mi?
Hocam sende kas yok ya, sen biraz fos gibisin ama.
<laughs> Cino'yu koydum. <laughs> Şimdi ya oturtturabilsem Cemil neler yapacağım ona var ya, neler yapacağız, oturtturamıyorum işte.
Sinirlendir de.
Dayı bunlara kim olduğumuzu gösterelim.
Bunlar Çinçinler ne zannediyorlar kanka?
Abi ikiye iki dövüşsünler işte teke tek ya.
Aynen.
Kanka ben pistolü çekeyim sıkayım ya.
Emaneti sana vereyim mi?
Olmaz olmaz.
<laughs> Kökten çözüm kanka.
Sorun olmaz. Bana verme kaybolur.
Şşt Cino.
Hey.
Bak sen, seni tutuyorum ha ona göre.
Bana güven dostum, gerisini boş ver.
<laughs> Eyvallah.
Metehan ayıp ettin lan. Kaç yıllık arkadaşız.
Bir Çinçin'i asla asla kaybetmez. Sadece başka bir Çinçinle karşılaşmadığı sürece.
Üçünüzü de döveceğim, üçünüzü de.
Sefa seninle görüşeceğiz Safa. Safa pardon.
Görüşeceğiz, bekle.
O senin kızıl saçlarını teker teker yolacağım.
Ben de senin sarı saçlarına deli gönlümü bağlayacağım.
Anlaşılmayan bir şey var mı?
Ben kaldırdım.
üç, iki,
Aha.
Hadi gel.
bir, başla.
Hadi Cino. Aha Cino. Cino, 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 Cino. <gasps> Cino gitti. Beyler Cino.
Oğlum ne oldu Cino'ya?
Kanka bok çuvalı gibi yıkıldı yemin ediyorum.
Ha.
Kanka sabah
Evet. Aha.
Kardeşim öğretebilirim sana.
Seni de alalım kaybedenler
Ben attım.
Ne diyor diyor aynen.
Kanka aynı anda
Hadi. Şöyle gel, şuraya gel. Şuraya, şuraya.
Yakın durun, gardınızı alın.
Şuraya gel. Heh.
Hopla hopla.
Gardımızı alalım.
Hopla bir. Gardınızı alın. Başla.
Hadi oğlum Melih'i döv oğlum. Döv oğlum Melih'i. Helal oğlum.
Yeah! Yeah! Yeah!
Wunderbar, wunderbar.
İşte, işte öyle.
Kim çaldı o arkadaş?
Ben anlamam, adam şampiyon.
Tabii beni yenince şampiyon.
Seni yenerse ne vereceksin ayrıyetten?
Ay yenmezsem iki yüz elli bini geri alırım.
Kaç lira alıyor normalde?
iki yüz elli.
Normalde iki yüz elli bin.
Tamam, üç yüz bin alacak.
Oo Gabriel sen elli binlik misin kanka? Furo çekil kanka.
Geri çekilin.
Oğlum.
Beyler bu serverın en iyisi.
Hadi başlayalım.
O zaman bu adam indirdi.
Hı? İyiyim iyiyim, ayağım takıldı, sağ ol. Hadi oğlum. Müco vur bir, ta bir tane vur Müco, bir tane. Helal. Çok
Ya Gabriel Reis.
Helal dayı reisi
Ah!
Tamam üç.
Tamam, şampiyon.
Sağ ol reis.